Çocuklar merhaba. Bugün Resul bebeği aldık. Sizce nereye geldik? Görüyorsunuz Asel Mina'lara geldik. Bakın ne giymiş, ne kostümü giymiş. Bu ne kostümü Asel?
Elsa.
Elsa mı? Ay, Karlar Kraliçesi Elsa olmuş. Bak, Meryem de mi giymiş? O ne giymiş?
Bunu benim giydim.
Aynısından mı giymiş? Gel bakalım Resul bebek bu Mina. Resul böyle bu tarafta kalsın, düşmesin, tamam mı? Gel bakalım Meryem'e. Hadi Meryem ne giymiş? Göster bana Meryem'i. Evet, biz Resul'ü aldık. Asel Mina'lara geldik. Beni bekle kız. Koşma öyle. Nerelere gidiyor? Nereye gidiyor? Aa Asel. Meryem nereye girmiş?
Ağlıyorum benim.
Masanın altına mı girmiş? Olamaz. Meryem kız. Aa, gelinlikli birini gördüm. Bu Meryem mi? <laughs> Meryem suratını bize göstersene. Sandalyelerin altından seni göremiyoruz. Masanın altından çık bakalım. Şöyle biz mi gelelim senin yanına? Aa, gözlerini gördük, Meryem'miş. Meryem de gelinlik giymiş. Selmina, Meryem diyor ki benim anneme söyleme nerede olduğumu, tamam mı? Sakın annesine söyleme. Bak buraya girmiş, saklanmış beyaz gelinlikli prenses. Şşş, o zaman sessiz olalım. Şşş, sen de yap böyle. Şşş, sakın annesi Meryem'i duymasın, tamam mı? Yakupları da ben evde bıraktım, kaçtım. Asel Mina, ben evden kaçtım, geldim. Resul'ü aldım, buraya geldim. İyi yaptım değil mi?
Hı hı.
Yakup'la Cesur Talha da babasının yanında kalmış. Gel gel, senin kıyafetlerine bakalım, gel. Dön bakalım. Ay ay ay, çok güzel karlar kraliçesi olmuş. Dön bakalım. Hadi dön bakalım. Aferin sana. Senin kıyafetin Elsa mıydı, Anna mıydı? Hep unutuyorum ya. Karlar Kraliçesi Elsa mıydı? Sihir.
Arkadaşlar her abone, ay, her like bir abone.
Bak.
<laughs> Amine ne yapıyorsun? Asel hadi sihirle şeyi çağıralım, Elsa'yı.
Sihir tacı da var yengesi, biliyor musun?
Aa, tacını da getir getir annesi.
Tacı ve sihiri de var. Getirelim mi?
Taçsız sihir yapamıyoruz biz.
Ben bekle, getiriyorum.
Hem de asasını da getir, asanı da getir Asel. Aa, sen taç da mı takmıştın? Meryem ben de evden kaçtım biliyor musun? Yakupları babasına bıraktım, kaçtım. Sen de çık oradan gel, senin gelinliğini de görelim. Hadi gel gel buradan. Ay Asel'le Meryem buraya ne yapmış böyle? Oyun evi kurmuşlar. Battaniye de sermişler. Çok güzel Barbie'leri varmış. Ayıcıkları varmış. Aa, terliği de giysin Asel. Bak terliğini de al. Elsa terlik de giyiyor.
O senin Bunlar benim, bunlar benim, bunlar benim, bunlar senin, bunlar senin,
Hadi getir orada giydirelim. Al terlikleri ellerine al.
Hadi
bunlar benim.
Evet bak.
terlikleri ellerine al Aselmine bak.
Annemin.
Komşuculuk da oynamışlar böyle.
Evet Asel, bununla sihir yapalım bence. Aa, bu tarak mıymış?
Sihir tacı burada yengesi bak.
Sihir tacını al.
Şey burada içinde.
Tamam. Sihir yapacağız birazdan.
Ya ben de
Hadi gel.
Hadi odaya Meryem.
Şu ayakkabıları da alacağız. Elsa ayakkabı giyecek Karlar Kraliçesi.
sen takacağız.
Asel'le Meryem anlaşamadı ya. İkisi bu taç için kavga ediyor.
Ver ben yap.
Ya!
Ama Meryem senin tacın daha güzel biliyor musun?
Biraz sen biraz o. Hadi gel.
Kafandaki pembe.
Ben sihirli şeyi
Çok güzel olmuş.
Meryem zaten sihirli şeyi istiyor. Neydi?
Anne ben!
Asa. Evet.
Ben yiyeceğim diyorum.
Tamam sakin.
Sihiri mi istiyorsun? Ama bak kavga ederseniz Yakup'un yanına giderim. Resul'ü de alırım.
Dur.
Bana ver.
Bakayım getir bakayım.
<laughs>
Şu ayakkabıları giymeyecek misin Asel?
Ben alabilir miyim? Ya ben de.
Şöyle yere koyayım bakayım.
Bakın Elsa'nın saçı da var burada.
Hadi hepsini tak.
Burada tacı da var.
Annen seni bir güzel gel sihir yapayım sana Asel. Tacıyla şeyi takalım bak.
Sihir yapınca taş takılacak Aselmina.
Evet bak bu Asel Mina'nın şeyidir.
Meryem yapsın ona sihiri. Evet.
Neydi bunun adı? Asası. Sihir yapacak.
Asası.
Ben sana sihir.
Meryem ona sihir yapsın, bunlar Asel'e takılsın.
Hadi yap.
Hadi.
Tam Asel kendine sihir yapsın.
Meryem böyle yapacaksın Meryem'e. Okus pokus yap Asel'e.
Hadi yap bakalım.
Fokus fokus abrakadabra.
Evet Asel güzelleşsin, tacını taksın, saçı olsun. Tokus.
Aa, kaldı asanın güçlendi.
Aa, Meryem'in sihiri gerçek olmuş <laughs> Meryem. Sen bu kızı tam bir Elsa yapmışsın. Hey, tacın ne kadar güzelmiş Elsa. Tokana bayıldım zaten, tokan harikaymış. Ayakkabılarına da bakalım. Evet bakın. Ayakkabıları hem de topuklu ayakkabılardan değil mi Elsa? Hadi dön bakalım Elsa, seni güzelce izleyelim. Dansını yap bakayım Karlar Kraliçesi. Karlar Kraliçesi Elsa iş başında.
Elsa.
Elsa ne yapıyordu?
Elsa.
Sen sihir yap Meryem'e, Meryem de dans etsin.
Ben yapıyor.
Hadi. Ay saçın çok güzelmiş Elsa. Sen niye üzgünsün Meryem? Evet Meryem'le Asel bu asa için kavga ediyorlar. Görüyor musun?
Aslanın şeyi çıkmıştı.
Evet bir tarafı düşmüş. Böyle ben şimdi size sihir yapacağım. Sizi neye çevireceğim biliyor musunuz?
Ben anne olayım, o da Elsa.
Okus pokus Asel.
Ben anne olayım, o Elsa.
Hayır. Asel'le Meryem bir tane neye dönüşsün? File dönüşsün. Tokus.
Anne bir
Ay çocuklar görüyorsunuz değil mi? Ben Asel'le Meryem'i fil yaptım. Sakın bana saldırmayın. Ay ay kaçıyorum ben, kaçıyorum. Asel. Asel dur Asel gelme.
Sen bile böyle yaparsan biz de sana öyle yaparız.
Gelme dedim sana, kocaman oldu arkadaşlar.
Geliyorum, geliyorum.
Ay. Ay korktum ben.
Let's go, Bize çevir.
Tamam tamam.
Yoksa seni kurbağaya dönüştürürüz.
Ay onlarda asa var. Tamam hemen sizi şimdi eski halinize dönüştürüyorum. Okus pokus ikisi eski haline dönsün.
Oh be! Geri halimize geldik.
Evet oh be ben bile kurtuldum.
Elsa, let it go, let it go.
Yoksa beni kurbağa yapacaktı bu tatlı kızlar. Olamaz. Asel'in ayakkabısı da çıkmış. Giy bakalım giy. Hadi giy, giyemiyor musun? Çünkü eteğine basıyorsun sen Elsa.
Bak.
Bak şöyle kaldırayım. Hadi giy. Giydin mi? Şimdi <laughs> giyemiyor. Giy bakalım hadi. Tamam dön bakalım Elsa. Hadi.
Birisi çıkıyor.
Hadi görüşürüz. Bay bay yapın.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay.